İnanılmaz bir mücadele. Serkan var yanımızda. Serkan, üçüncü maç üst üste galiba, üçüncü beraberlik ve ikinci üç üçlük galiba bir skor.
Beraberlik. Üç kişi. Valla
Neler düşünüyorsun? Ben bir şey demek istemiyorum. Maçta kaçan goller, ee, az daha kalenizde göreceğiniz okunmuş kale.
son dakika aynen okumuş.
Neler düşünüyorsun?
Maçtan önce zaten okumuştum ben o kaleyi. Ee, okudum ya, işe yaradı yani. <laughs> Kalecimiz de yani bana teşekkür et.
Çok iyiydi bugün gerçekten, fark olurdu yoksa.
Kalecimiz güzeldi. Bana da okuması için teşekkür etmesi lazım. <laughs> Maç güzeldi ya. Ee, karşı rakip zaten yabancı değildi. Kardeş takımımız Urartu Abdullah Oral zaten. Kendisini çok iyi tanıyorum. Çok iyi arkadaş kendisi. on numara arkadaşımdır.
Sekiz yıl aynı okulda okuduk.
Aynen sekiz yıl aynı okulda okuduk.
Beş yılımız aynı sınıfta geçti.
Kendisi yani ber- beraberlik bence iyiydi.
Sıralarımız yan yana.
Çünkü vallahi anaokulu da olur, ilk öğretim okulu da olur.
Anaokulu mu okul mu?
Valla anasını babasını biz büyüttük.
<laughs> Aynen ama tebrik ederim. Her iki takımına tebrik ederim. Başkan Muhammed Oral takımına iyi takımın.
Çok centilmendiyiz. Teşekkür ederim.
Aynen. İki takım da centilmen. Yani böyle takımın hali beraberlik olacak.
Serkan, takımın hali ne olacak?
<laughs>
P S G, P S G takımından Eray Koşar'ı transfer edeceğiniz dedikodular var gol uğrunda Engin yerine.
Evet. Ee,
Durdular durdular bize patladılar. <laughs>
<laughs> Aynen. Eray abi de bilmiyorum, Eray abiyle gizli görüşüyoruz şu an. Ee, küçük parkta görüşüyoruz ama kafenin ismini vermek istemiyorum. Ee, inşallah en yakın zamanda transferi gerçekleştirecek. Çok para istiyor. Bende de o kadar para yok. Bedava koparmaya çalışacağım. <laughs> Bakalım nasip diyelim.
Çok teşekkürler Serkan.
Teşekkür ederim herkese. Teşekkür ederim.
Bundan sonraki maçlarınızda da başarılar diliyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ ol.